Rengarenk kulaklıklar 100 TL. Akıllı saat 200 TL. Powerbank'li kulaklıklar 100 TL. 29 Ekim Cumhuriyet Bayramınız kutlu olsun. Hepinize teşekkür ediyorum verdiğiniz ilgi ve alakadan dolayı. 29 Ekim'de bu dükkanda olay var. Efsane fiyatlar, efsane ürünler. Gel, ne demek istediğimi anlayacaksınız.
Eko Wi-Fi araç kamerası ne demek abi?
Ya herhalde kablosuz iç aksamla birlikte kullanılıyor.
He.
Hani arabada çok fazla USB karmaşası olmasın gibisinden.
Hmm.
Bunlar zaten şarj uzun gider.
Hem önü hem arkayı mı çekiyor?
Ya babam çok sever böyle şeyleri. Uzun yol videolarını.
Burada enişteme selam olsun.
<laughs> Sıcaklık hem nem oranını gösteriyor hem de saat. Yine babamın çok seveceği bir şey.
Ne kadar?
350 liraymış. Güzel, fiyatları iyi. Yani bunları artık Temu'dan getirmek çok zor biliyorsun.
Bence de abi. Abi Temu'yla uğraşılmıyor bir de ya.
Evet evet.
Kumar yani.
Devlet bayağı engelledi yani.
Evet.
Aa bak 4K projeksiyon var. Ama 4K değildir bu muhtemelen. 4K'yı destekliyordu.
Eskinin HD ibaresi gibi 4K'da güncele o oldu yani.
Ha, muhabbeti. Evet. Bak üzerine ne yazıyor? Decode 4K yazıyor. Decode. Yani 4K'yı çözebiliyor aslında. Gösterdiği 720p falan.
He. Bir de uygun fiyatlı var belki o. Buna ne diyorsun?
Ya 1700 liraya bence iyi baya. Hani bazen böyle storylerde falan görüyorsunuz tavana uzay yansıtıyor, yıldızlar falan.
He.
O tarz şeyler için çok iyi.
Aynen.
Hatta duvara Ayaklar TV yansıtabilirsin.
Ve şuraya yansıtalım.
<laughs> Aynen şuraya yansıtıyorum şu anda ama <laughs> gözüküyor mu bilmiyorum.
Gözükecek.
Ya fiyat çok iyi. Muhtemelen işlemcisi çok kuvvetli değil ama PlayStation 1 oyunları, Game Boy, Game Boy Advance hepsini oynatır.
Tüm Game Boy'lar oynatır mı?
Bir de analogları da var. Bu çok iyi bir detay.
Hmm.
Ama aynısının burada 1800 var. Bunların ikisinin farkı ne? Hiçbir şey aktarılmıyor yani burada. Mesela işlemci.
Onu okumanı istiyor herhalde üstünde ya.
Ya şimdi bunun 1800'ünü al geç. Yani
Her şeyi kendin mi yüklüsün, içinde mi geliyor acaba?
içinde yüklüdür bir miktar.
Hmm. Baksana.
Ama fiyatlar çok iyi ve bunları var ya bulup getirtmek çok zor biliyor musun? Yurt dışına.
Hmm.
Bak 750 lira yani. Ya buna gerçekten oyun yüklenebiliyorsa
Ne tarz oyun mesela?
buna yüklenmiyor galiba.
Bakabilir miyim? Hmm.
Yok, buna yüklenmiyor. Evet.
Ama dükkan güzel, düzenli değil mi?
Hmm.
Derken
<laughs> Ya bunu satın almak zorundayız falan.
Solar Power Bank.
Oğlum düşünce fiyatı da düştü ha. <laughs> Baksana. Bu 1100, bu 1650 oldu.
ACL güzel ürün.
Yalnız solar power ha. Güneş enerjisiyle şarj oluyor.
Kampçılar için değil mi?
Evet, çok iyiymiş.
Karavan videomuz gelecek inşallah.
Evet.
Onda böyle bir ürün deneyebiliriz.
Anneannemler hacdan getiriyordu ya. Tetris blok <laughs> oyunu.
Değil mi? Ne güzel de.
Aa, o da çok zevkliydi ama ya. O yoklukta her şeyin tadı farklı oluyor.
Evet. Abi portable bir oyun oynama olayı çok güzel ya.
Evet. Benim de çok hoşuma. Ben o yüzden mesela artık oyun konsolu almıyorum ama taşınabilir konsollara bayılıyorum.
Değil mi?
Ayrı bir hobi gibi bir şey o ya. Bir de az yer kaplıyor. Koleksiyon bile yaparsın ya.
Evet.
Başka.
Bir de bir şey getiriyordu. Böyle fotoğraf makinesi gibi. Mickey fareli şey değişiyordu.
Ha şey.
Onun görselini bulursam koyacağım.
Tamam. Neydi o? O da hac makinesi gibi. <laughs> Hac cihazları bunlar.
Hacı'dan geliyordu. Niye hacda öyle ürünler satılıyorsa?
<laughs> Çin'den hacca geliyor, hacdan bize.
Aynen.
Bak Philips'in power bank'i var. Ay, ne kadar ufak ama çok şık.
Çok güzel ufak bir.
Aa, yalnız 10.000 miliamper ha, bu kadarcık şey.
Alınabilir he.
Hafif de. Ama bu miliamper oyunlarını biz yemeyiz.
Evet.
<laughs> Bunlar da bir üçgen.
Onun açıklamıştı sen bana.
Evet. Amper bölü watt. Amper bölü watt değildi. Neydi ya?
Verdiği güçle sakladığıyla mıydı bir şeydi? Sen bir şey anlatıyordun.
Onu net bulayım ben sana söyleyeyim.
Sen bulursan anlatırsın.
<laughs> Tamam.
Teknoloji bölümü videomuz da gelecek inşallah ileride. Berkay Bey'in özellikle editörlüğünde. Biraz devam edelim o zaman. Beko bir geçiş yap.
Aha.
Elinle kolunla.
O ne Mert?
Fener. Eniştem sever.
<laughs> Vay, kafiyeli oldu ha.
Bu videoda eniştemi çok andınız, değil mi?
Fener eniştem sever.
Aynen.
Fener herkesi yener.
Abi ışık çok önemli bir şey bu arada. Biz de ışık arıyoruz da bakalım. Güzel bir şey bulursak belki buradan alırız.
Ne arıyorsun? El feneri tarzı bir şey.
Yo, bizim stüdyo gibi bir şey kurma hayalimiz var. Senin de var ya oğlum.
Ha. Aa doğru.
<laughs> Arkaya böyle ufak böyle indirimli bir ürün bulursak alırız yani güzel.
Stüdyo için acayip ışık alınabilir ha buradan. Elle craft, handcraft bir şeyler yapabiliriz yani.
Aynen.
Bak şurada da var, çok değil.
Onları sen anlıyorsun.
Hadi kör et bizi.
Açabiliyor muyuz? Çalışmıyor ama LED güzel bir ışık. 200 lira. Kalem boyunda yani. Açalım hemen. Pille çalışıyor.
Ha.
Bakayım.
Yalnız çok iyi değil mi ya?
Abi müthiş bir şey ya.
Ya bu biraz hızlı çalışacak. Bir de kablolamasını temiz yapacaksın.
Evet.
Direkt arabada çok kullanışlı bir şey olur.
Gücü falan arabadan alıyor.
Aynen.
Ben bir ara iPad koymayı düşünüyordum. Böyle kötü bir araba al. Değil mi?
Evet. Bence zaten arabalarda bence standart olmalı. iPad standardı gibisinden.
Aynen. Tesla gibi olur işte.
Aynen.
Ama çok konumları falan nasıl çalışıyor bilmiyorum.
Aa bak turbofan. Bunu araba kurutmak için kullanıyorlar ya. Bunun da videosunu koyarım.
Ne fandı o ya? Kocaman bir şey. Mert Beğentemur'un şeyinde gördüm. Çok güçlüydü.
Yani bunlar da bayağı kuvvetli. Ya ama biraz bölgesel kurutuyor gibisinden.
O zaman devam edelim. Evet, ilk defa
Az önce çok ilginç bir şey oldu. Bizimle fotoğraf çektirmeye iki arkadaş geldi.
çok mutlu olduk.
Veysel'le Asaf, buradan selam söylüyoruz.
Adamsınız, sizi seviyoruz.
Aynen.
Beko. Bak wireless kapı zili. <laughs> Abi kablolu kapı zili var mı ya?
Oo, çok önemli.
Bilmiyorum da. Şu ürünümüzü de gösterelim. Seveni vardır illa ki.
<laughs> Sevenler aşağı yorum olarak yazsın.
<laughs> Aynen. Sevenler buraya gelsin.
Sevenler kavuşsun.
<laughs>
Bak masaj aleti 500 lira çok iyi bu arada. Bu çok kullanışlı bir şey ya.
İyi. Sen, ben de aldım galiba ya. Annem almış sanki.
Ya ben fizyoterapiye gittim.
Hı.
Orada bu cihazla bana masaj yaptı. <laughs> Vallahi diyorum.
Gerçekten mi? Oha. Ne kadar fiyat?
500 lira.
Güzel fiyat.
Güzel.
Dese güzel para kanka. Güzel para yani.
Ama daha büyükleri nasıl acaba? Bunun biraz daha büyüğü yarıyor yarıyor.
İşe yarıyor mu? Ben hiç yaptırtmadım galiba.
Bölgesel şey bayağı yarıyor.
Hmm.
Daha büyükleri daha iyi ama ya. Bunun kuvvetlisi hatta direkt prize bağlı olursa daha da iyi.
Hmm. Pili nasıl gidiyor böyle şeylerin?
Type-C ile şarj oluyor.
Aa, mükemmel abi.
Yani 15-20 dakika zaten yetiyor ya.
20 dakika sonra şarjı tak tekrar.
Zaten 20 dakika masaj olsan hamur olursun.
<laughs>
<laughs> Aynen öyle.
Oran delinir. Ne Beko? Aa, o ne?
Üzeri ekranlı müzik sistemi.
Kocaman.
Burada ama ne işe yarıyor bu ekran? Herhalde sözler falan mı dönüyor anlamadım.
Yo, YouTube videosu dönüyordu. Klip milip.
Ha olabilir. Artık zaten video ile izledim.
Değil mi? Bu neymiş ya?
Bu muhtemelen Android bile olabilir ha.
Çok güzel bir şey ya. Amfisi mamfisi mi var?
Çinliler durmuyor yalnız ha.
<laughs>
Yalnız Çinlilerin yeni numarası.
Nedir o?
Made in PRC.
Made in China ve Made in PRC aynı şey demek.
PRC ne demek biliyor musunuz? Hayır, yakalandık.
People Republic China değil mi?
Aynen.
Made in China yazmıyorlar mı artık?
Yok, Çin Halk Cumhuriyeti'nin kısaltması.
Hmm.
Yani Made in China'nın algısı biraz ya ben eskiden bir şey ama halbuki bence artık anlamı yok, güzel yani.
Kötüleşti mi? Bence de. Ben Çin'i seviyorum abi.
Hatta Çin malıysa ben daha çok güveniyorum gibi bir şey. Çünkü ustalar.
Evet yani uygun. Güzel de üretiyorlar artık.
Aynen. Amerikalılar diyor ya artık mühendis bulamıyoruz. Çin'e gönderdiğimiz yerde yüzlerce mühendis var diyor.
Aynen. Geliyoruz.
Gel gel. Burası full hırdavat bölümü.
Evet.
Budama makinesi.
İşte aşağıda demin dediğim şey bu. 5
36 watt diyor. Volt. 36 watt'ı <laughs> 21 watt. Volt. Watt deyip duruyorum ya.
Volt mu?
Volt, volt. Watt W ile belirtiliyor, volt V ile.
Hmm.
Siz bana bakmayın yani.
Peki hava üfleme gücü neyle ölçülüyor abi?
Tabii ki şu üstte yazdığımız şeyle.
<laughs> Ben de bilmiyorum ki. Hiç ihtiyacım olmadı.
Basınçla belki, bilmiyorum ya.
Basınçtır bak. Telefon Beko HTC yine bak senin sevdiğin.
Ha, evet aynen. Fırın çakmağı üretmeye başlamıştım. <laughs> iPhone'la baş edemeyince.
Abi çok güzeldi telefonları ya.
Aynen.
Beats hoparlör vardı içinde.
Abi bu marka boşta mı kaldı? Niye herkes kullanabiliyor? Ben onu çözemedim.
Telifsiz bir marka.
Herhalde.
Bak arkada da Kinetex'in çakması. <laughs> Kinetex.
Kinetex.
Yüz takibi falan var mı?
Yok, onun için yazılım gerekiyor ya. Ha, bu stabilizör vardı sadece.
Ha, DJI'de falan var da. Sallantıyı engelliyor diyorsun.
Aynen.
Bakayım ışığı mışığı da var ha. Bir dene bakayım Beko. Şarjı olunca deneyebilirdik ama olsun.
Şarj olması lazım.
Ama fiyat 2800 zaten.
Yani.
Yani bilmiyorum pahalı mı uygun mu ama.
2, 8, 300'e, 3000 4000'e bulursun ya.
Aynen.
1500 liraya da drone var.
1500 TL.
Ama o küçük dronlar rüzgarda pek stabilize olamıyor.
Hmm.
Çabuk uçuyor gidiyor.
Ya ben bir de böyle ürünleri bilmiyorum abi ya. Çok yeni bir teknoloji ya.
Bunun iyisini alacağım. Aynen DJI falan alacağım. Ya DJI olmasa da drone özel markalar var.
Öyle mi diyorsun? Garantisi olsun.
Aynen.
Yani bakalım.
Şu an bende yok.
Bak 1800'de de var, ona bakarsın.
Aa bak o daha korumalı duruyor.
Var mı bilmiyorum. Şarjı yok herhalde.
Şarjı mı yok?
Evet Mert, genel olarak nasıl buldun?
Güzel ya. Fiyatlar çok uygun. Bir de çok çeşitli ürün var ya.
Evet, bayağı çeşit var.
Güzel yani.
Ya şimdi biz burada şu iyi bu kötü falan anlatmanın bir anlamı yok.
Aynen öyle. Çok bilmediğim şeyler olduğu için.
Evet. Ya şimdi
Ama çeşitlilik çok. Ben buranın müşterisiyim yani. Geliyorum, gidiyorum.
evet.
Seviyorum.
Yani orada kol saatleri var. Şimdi hangisi ne güçte bilemiyorum yani.
Deneyemiyoruz.
Evet.
O
Mesela az önce bir projeksiyon sorduk. Projeksiyonu açıp hani deneme şansımız yok.
videoda da var. 1800 liraydı değil mi?
Aha evet.
Bir arkadaşımız almıştı onu. Güzel, memnun kaldım dedi ama şimdi o memnun kalıyor da ben şimdi daha detaylı baktığım için memnun kalmayabilirim.
Evet.
Ama genel olarak çok güzel bir dükkan ya. Bir de mahallemizin, Kartal'ımızın şeyi yani Teknosa'sı.
Evet.
<laughs> Karşıya gitmene gerek yok yani.
Bence Teknosa'dan daha ilgi çekici bir yer.
Kesinlikle. Bir de matkaplar falan da çok fazla var. Onlardan ben anlamadığım için sen de aynı şekilde.
Evet. Ya üst kat tamamen teknik malzeme yani.
Aynen.
Aslında ilgi çek. Zaten bunun sevdalısı gelir bulur burayı yani.
Aynen. Yani bence gelin, güzel bir yer.
Evet, tavsiye ediyoruz.
Kesinlikle tavsiye ederiz. Bu da böyle bir videomuz oldu.
Evet. Kartal E5'e çok yakın.
Metro, Soğanlık metrosunda inin.
Ne? Evet.
4 numara olması lazım. Oradan çıkıp 5 dakikada yürürsünüz. Ben şimdi yürüyeyim.
Zaten dükkanın adı Metro. <laughs> Elektronik Pazar Metro.
Arkadaşlar 29 Ekim'de de elektronik pazara gittik. Alışverişimizi yaptık. Gördüğünüz gibi güzel kampanyalar vardı. Yine gidip röportaj yaparız muhtemelen. Kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Güzel içerikler çekmeye çalışıyoruz. Sizi seviyoruz. Görüşürüz.